Sadece bize valilik iznini reva görüyorlar. Sadece valilik iznini bize reva görüyorlar. Bize hiçbir konuda yardım etmiyorlar. Valilik izniyle biz çocuk, evimiz bize karanlık. Vallahi eve gidemiyoruz. Çocuklarımız her gün ölüyor. Vallahi eve gidemiyoruz çünkü çocuklarımız karanlıkta. Çünkü ilk göz ağrım, ilk göz ağrımı kaybetmek istemiyorum. Ne olur bu konuda yardımcı olun.
Aslında hiçbir şeyin önemi yok, gördünüz mü? Hani karnesi çok iyi bir ilkokul öğrencisi. Ne hediye aldılar dendiğinde dedi ya, annem et aldı. O ette üç kalem pirzola. Gel oğlum sen şuraya. Gel, şu sesini duyuracağım oğlum, gelsene. Neredesin? Evet, topun açtan haberi yok. İşte öğreteceğiz ama o topların açın halinin ne olduğunu anlamasını sağlayacağız.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle Genel Başkanımıza hoş geldin diyoruz. Değerli Urfa'mıza, değerli halkımıza. Biz yaklaşık olarak Urfa'da dört bebeğiz. Birisi de Bekir bebek. Ben de Menesa'nın bebeğiyim. Ne olur bu konuda valiliğin bize sunduğu sadece bir valilik izni. Bebeğimiz günden güne ölüyor. Vallahi evimiz bize karanlık. Ne olur bu konuda bize hassas davranın. Empati yaparak bize yaklaşabilirsiniz. Tek amacımız, tek isteğimiz bebeklerimizin ölmemesi. Her gün eve gidemiyoruz. Evlerimiz bize karanlık çünkü vicdan azabı çekiyoruz. Ne olur, ne olur bu konuda sizden rica ediyorum. Umarım, umarım en kısa zamanda Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı sesimizi duyar. Bu hastalığa bir çözüm olur. Hastalığımızın bedeli 2 milyon 125 bin dolar. Günümüz 2023'teyiz ve hastalığa çare yok. Hastalığın çaresi var ama para. Paramız da bu kadar yok. Günden güne eriyen Türk parasıyla biz çocuklarımızı yurt dışında tedavi etmekte çok zorlanıyoruz. Yani Türk parasıyla bize 35-40 milyon Türk parası lazım. Ne olur, ne olur sesimize kulak verin. Bizi görmezden gelmeyin.
Neden Teknelerinden 25 yaşını aşmamış teknelerinden yayıla yayıla sosyal medyadan fotoğraf paylaşan şımarık AK Partililerin çocukları. Hani dindar nesildi ya, gitmiş tuhaf pantolonlarla, dün söyledim 5000 dolarlık kıyafetlerle, 500 ile 1000 dolarlık ayakkabılarla, bu kadar iğrenç, kim bilir kaç bin dolarlık kolyeleriyle, tuhaf tıraşlarıyla, tuhaf sakallarıyla, sizin gibi atanamamış gençleri, senin gibi gencecik çocuğunun ölümünü izleyen babaları, görmeyen, dili lal olmuş, kulağı sağır olmuş bu insanların her birini 14 Mayıs'ta Hatay'a göndermek bizim için görevdir. Bizim için görevdir. İnşallah beraber.